Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olursan ben de kendimi çok iyi hissederim ve iyi olurum. Allah'ın izniyle hepiniz için bir genel faldır, bir topludur. Kim açarsan onundur. Böyle hazırladık, birlikte bakalım ve birlikte inşallah açalım. İstekleriniz inşallah içinde var, dilekleriniz inşallah gerçekleşir. Umarım Allah'ın izniyle bakalım. Abone olmamışsa YouTube kanalıma Falcı Anne'ye abone olursun ve Instagram'ımı da takip edersin. Bütün sayfalarım her üçünden de ben Falcı Anneyim canım. Bakarsınız umarım canım. Birlikte Bismillah ya Allah açıyorum. Açıyoruz canım. Bak bakarsınız önce siz bakın. Sonra ben bakayım. Çok uzun görüyorsun. Uzun bir zamandan sanki mutlu olmaya hak ediyorsun ve biri diyor ki bu mutlu olmaya hak ediyorsun. Sana çok güzel bir mutluluk Allah'ın izniyle bir kapı açılır. Ve bir kişi o mutluluğa sebep oluyor ve seni mutlu etmeye çalışıyor bir kişidir canım. Bak ayak atıyor ve yardımcı oluyor bir kişi canım. Burada kaç tane böyle bir çam ağacıdır böyle yükselmiş yükselmiş diyelim. Bunlar kaç tanedir? Üç tane yani diyelim. Üç çocuk sahibisin maşallah, fidanların büyümüş de. Ama hala derdini çekiyorsun, hala üzüntünü çekiyorsun canım. Diyorsun bu fidanlarım nasıl evlenecek, nasıl olacak, nasıl böyle olacak, nasıl işe girecek. Biri çok düşünüyor, aşırı derece düşünmektedir canım. Ama babaları da hiç kulak asmıyor, dinlemiyor, hiç onlara ilgilenmiyor. Yani ilgilenmesini içinden gelmiyor canım. Hep bu fincanda anne düşünen görüyorum. Sadece bu anne bu fidanları düşünüyor yani. Allah'ın izniyle okumuşlar zaten. Bunlar okumuş insanlardır. Yani işe girecek de ya avukattır ya doktordur ya nedir. Atamak yok ama atamak onlara olacak en yakın zamanda. Yani bir seneye kadar, bir sene 2 ay filan onlardan yani haber onlara gelecek canım.
İşe alındı değerler tek tek, yani birisi sonra o teki de, yani merak etme, her şey düzelecek canım. İki tane hayırlı yollarım var. İki yolun da birleşiyor yani. İki niyetim birleşiyor canım. Olur inşallah diyelim. Bir, iki, üç. Üç tane de böyle güzel güzel kapılar çıkmıyor canım. Bir mahkeme kapısıdır. İkiden bu niyetler gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Güzel niyetlerdir yani. Rabbim izin verirsen canım. Çok güzel niyetlerdir. Bir uzun boyludur. Seni seven ve seni düşünen ama sen çok parazit ediyorsun. Başından dırdır ediyorsun. Sen kendi yerinden durmuyorsun canım. Sen de seviyorsun ama sen kendin sanki onu dışarı salıyorsun. Yani terk etmeye kalkışıyorsun. <coughs> İkide bir diyorsun ki ya tamam böyle olmaz. Şöyle sen kendini onu kendinden uzak tutuyorsun. Uzak tuttuğun için o da gözünü buraya şuraya bakacak. Bunu emin olabilirsin. Yani erkektir, haktır bu da. Desen demezsin bir kadın kendinden sevdiği olsun, eşi olsun uzaklaştırdığı zaman yatakta erkek başka bir kapıya gidecek. Başkasına bakacak canım. Bak burada bellidir yani. Herkes de bunu biliyor. Sen kendin bunu yapıyorsun. Bir de dizini dövüyorsun. Diyorsun niye böyle? Niye beni bıraktın? Neden gitti? Çok seviyorum. Seviyorsan değer verirsin. Pat pat etmezsin, dırdır etmezsin. Halini kabul edersin canım. Bir kişi içi çok kabarmış görüyorum. Çok dileklerini bekliyor, evlilik bekliyor ama bir türlü evliliği gerçekleşmiyor. Yani bakire bir kızımızdır, çok istiyor. Deyim 50-52 yaşlarından biri gibidir, biridir. Bir türlü yani istediğini almamış, ya isteyen o istemiyor, ya istemeyen o istemiyor yani. Böyle kalmış, baktı sanki kararmış gibi ve mutsuz ve gerçekten çaresiz bir sıkıntı yaşıyor. Baya bir sıkıntı yaşamaktadır canım. Bu hane kenarınızda sanki böyle bir sürü dedikodu da çıkmış, konuşulmuş. Hakkından da konuşulmuş. Misalen tanıdıktır diyor, evde kaldı. Kız kurusu oldu. Özür diliyorum. Neden kaldı? Şöyle ben özür diliyorum yani bunu söylediğim için. Kaderdir, kaderden bunlar varsa var.
Ama üstünüzde bir luska var. Çünkü bu luska yani evliliğe engel oluyor canım. Sen birisini buluyorsun, çıkıyorsun, sonuna tam evliliğe geliyor bu insan senden uzaklaşıyor canım. Ve senden uzak duruyor. Yani böyle bir şeye giriyor, tedirginliğe giriyor. O da sebep hanenin içine yapılmış bir şeydir. Sizinle alakası yok. Buradan da bir kişi kapalıdır, oturmuş dualar ediyor, mum yakmış bir kişi için çok dua ediyor. O kişi de uzaktan bir yerdendir. Yani ruhu oradan, bedeni yerinden, yani evindedir. O kadar annedir, abladır, kardeştir, nedir? Çok düşünen biridir canım. Bak görüyorsun bir kişi domuz gibi, böyle domuz gibidir. Ne atabiliyorsun, ne satabiliyorsun. Yani başına bela olmuş ve bela gibi görüyorum canım. Ve bir dolmuşta ya bir minibüste ya bir otobüste ya bir yani artık böyle bir ya hava alanında, yani kalabalık bir yerdir böyle. Buradan görüyorsun yeni tanışacaksın, karşı karşıya geleceksiniz. Ama sanki yıldırım aşkı gibi ve onu böyle tutkunla ve seveceksiniz. <clears throat> İkiniz birbirinizi seveceksiniz, tanışacaksınız. Allah'ın izniyle bu insan size iki kelime söyleyecek. Evlilik teklifi, nişan teklifi, bir şey güzel iki kelime size söyleyecek. Onunla böyle devam edeceksin ve uzun bir yolculuğa birlikte çıkıyorsunuz. Rabbim izin verirsen canım. Bir de görüyorum sanki gurbette yalnızdır. Çok tek başına ve yalnız. Yalnız hissediyor bu insan. Gerçekten yalnızdır canım bu insan. Böyle bir kimsesiz gibi kalmış. Bu kapıya gidiyor, iftira uğruyor. Bu kapıda gidiyor, iftiralara uğruyor. Bir sürü bir işte devam etmiyor. Şanssızlık var. Yani bir işte devam edemiyor. Bir bakıyorsun bu işten bu işe gitti, bu işten bu işe gitti, gene çıkarıyorlar. Yani haksızlık oluyor, çok üzgün. Psikolojisi de bozuktur. Çok bozuk bir psikolojik yaşıyor. Çok kötü bir sıkıntı yaşıyor. Çok sorun yaşıyor. Böyle çok üzgün, akşama kadar ağlaması durmayan bir kişi görüyorum. Sürekli sürekli ağlıyor bu insan durmadan canım.
Buradan iki kişi yan yana gelmiş, sanki yanak yanağa öpüyor. Ama bir kişi kiloludur, onların arasına gelmiş. Ya erkek de olabilir, bayan da. Çünkü kilolu pek fazla yani belli etmemiş. Kadındır, erkektir ama aranıza girmeye çalışmış bir kişidir yani. Aranıza giriyor. Böyle. Bak sizden buradan bir yol var. Bu yol sanki çıkmazdadır. Böyle timsah gibi içinden batmışsın, çıkamıyorsun bir türlü. Orada kalmışsın, tıkanmışsın, çıkamıyorsun. Kendini çeviriyorsun, eviriyorsun. Bir türlü çıkamıyorsun canım. Bir orta boylu bir erkektir diyelim. Sakallı, hafif, çok böyle yakışıklı biridir. Ve önünüze gelecek ve şansınıza Allah'ın izniyle bir bayanımız doldur. İnşallah çok güzel birlikte, mutlu ve sıhhatli tanışacak ve o da birlikte bir güzel bir haberle birlikte inşallah teklif alacak yani bu bayanımız. Sakallı bir kişidir. Biraz sakallı. İsminde K harfi çıkmış ve İ harfi çıkmış. Ya isminde ya su isminden biridir canım. Böyle. Sen iki kelime söylemişsin. Bu iki kelimen sanki komşulara dağıtılmış ve komşulara söylenmiş. Yani sen onların hakkında konuşmuşsun ama arkadan konuşulmuş derken yani konuşmuş. Böyle senin için çok kırılmış, söyleyemiyordu ama kırılmış ve çok üzgündür. Yani hak etmemiş arkada konuştuğunu. Biraz bilsen özür dile canım. Sana çok iyi insandır. Dar günler sana yardım etmiş bir insandır ama sen arkasından da konuşmuşsun yani. Bunu diyor, zor günün dostu ayrıdır değil mi? Sen de öyle bir düşün yavrum. Böyle bil, ona göre davran. Çünkü sen kötü, onun için kötü demişsin canım. Bir köprüden geçiyorsun. Sanki Adana Köprüsüdür, İstanbul Köprüsüdür. Diyarbakır, Mardin'in bilmem bir yerden köprü görüyorum ve bu köprüden geçeceksin, bir şey imzalayacaksın. Bu bir şey imzalayacaksın neyse artık böyle bir hayırlı bir iştir.
İki kişiyle birlikte bu bir ortaklaşa iş yeri açıyorsunuz. Ya dükkan açıyorsunuz, ya pastahanedir, ya restorandır, ya nedir böyle görüyorsun. Anahtar var, bir de geniş bir alan var. Görüyorsun bu geniş alan, yani böyle bir iş yeri geniş bir yerdir. Ortaklaşa bir köprüden geçiyorsun. Ondan sonra bu kağıtları imzalıyorsunuz. Ve bunu imzaladığı zaman güzelce dikkat et arkadaşım, kimse ona göre imza at. Çünkü kimseye güvenilmez. Biraz bu ortaklara, yani herkese güvenmek kimse. Düşün, bak, oku, yeni imzala neyse. Yani buradan bir insan ki kör, nankörlük yapmış, kör gibi böyle kör kedi gibidir. Sen ona çok çok destek çıkmışsın ama o sen düşmüşsün bir türlü o sana destek olmuyor ve destek olmamış. Bir telefon dahi sana etmemiş. Sadece o kadar nankördür ki hiçbir şey aklına gelmiyor. Diyelim bir boya alsaydı yarısı sanki bunun başına vururdu. Bir ekmek alsaydı yarısı buna vermişsin canım. Ama bir türlü sana bir telefon dahi etmiyor. 2-3 senedir sorun başına gelmiş. Bir saniye, bir dakika ayırmamış. Ve sana dememiş neredesin, ne yapıyorsun, ne oldu sana dahi bir şey yok yani. Böyle dostunuzu seçin ve seçerek yapın canım. <clears throat> Gerçekten. İki noktada takılı kalmışsın diyorsun, bir kelime biliyorsun sanki birisinin emanetidir sana teslim etmiş. Emanet derken iki çok özel kelimedir saklanmış demiş, saklan. Sen düşünüyorsun anlatmaya. Deyin benim kelimemdir, kaynanama anlatırsın ya da eşime ya da dostuma. Bunu sır vermiş sana. Sen ikide bir diyorsun konuşacağım, söyleyeceğim, söyleyeceğim. Bu sır içinden kalsın. Diyor taş yerinden ağırdır, kendini hafif etme. Sen öyle söyleme, daha iyidir senin için canım. Bak buradan gene bir yüz çıkmış, yüzü geniş, burnu büyük, nazar üstünüze gelmiş. Bunun nazarı. Ve sıkıntılarınız tamamıyla kapalı canım. Size ay çıkmış, ayın %1'i aydınlık, %90'ı hemen hemen karanlıktır. İnşallah açılır ve dileklerinize kavuşursunuz canım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun canım.